Merhaba öğretmenim ve merhaba arkadaşlarım. O öğretmen verdiğiniz ödevi e, şimdi yapıyorum. Portakal sıkıyorum. Ya. Portakal olmuyor ya. Ya. Arkadaşlar. Bu portakal sıkılmıyor ya. İnatlaşıyor bende. Ya. Sıkabildiğim kadar neyse. Hı. Böyle sıkacağım. Aa, ha, tamam. Ay, kolum yoruldu lan. Hı. Aslında annem yapacaktı arkadaşlar ve öğretmenim. Ben de gizlice baktım. Bir baktım ki aa, annem portakal sıkı, sıkacakmış. Ben de ona yardım edeyim dedim. Ve işte yardım. Şöyle yaygınlaştıralım. Hı. Sıkabildiğim kadar. Bakalım kaç tane olacak. Birazcık şöyle yapalım. Hı, tamam. Uf, bu neymiş lan? Çok zor. Kolum yoruldu. Hı. Hı. Biraz daha sıkacağım. Çünkü biraz daha suya akar bunu. Hı. Biraz daha şunu şöyle yapalım.
Tamam, bir de şunu da şey yapalım. Hı, tamam. Bunu da şey yapalım. Tamam. Şimdi son. Bunu biraz daha şöyle aynı şekilde yapacağım. Ya boyum küçük olduğu için yapamıyorum ya. Bu ne ya? Hmm, hmm, hmm. Oldu herhalde. Hmm. Arkadaşlar sıkabildiğim bu kadar. Şimdi koyuyorum bardağıma. Bakın kaç bardak gelecek. Vay be. Tam geldi. Evet, videom sona ermiştir. Görüşürüz ve bay bay.